Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir GTA 5 videoya daha hoş geldiniz. Evet, bugün arkadaşlar en son kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bildiğiniz üzere arkadaşlar en son bir mekanda çalışmıştık. Şantiye yeri gibi bir yer işte.
I gotta get
Oradan bir şey kaçıracağız şu an. Denizaltını falan getirmiştik. O bölümü izlemediyseniz hemen o videoya geçebilirsiniz. Sonra bu videoya gelebilirsiniz. O zaman devam edelim abi. Helikopter falan ne helikopteri ya? Dediğim gibi arkadaşlar denizaltı falan bir şeyler kaçıracağız. Hadi geçelim o zaman. Evet, geminin olduğu yere geldik. Önce şu polislerden kurtulmam lazım. Hadi abi. Kurtul artık. Evet. Evet arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş gireceğiz. Öyle hemen koşarsak.
Yeah, you're right.
Neye koşuyor bu diye bakarlar kardeşim.
Of course I'm listening.
Hemen şuraya doğru gidelim.
Fine. That's why I love
Bas abi. Tamam. Uy, çok iyi. Çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar indirdik.
you. Okay.
Görmedi mi?
Oh, you can't be here.
Ananı avradını. Ne var lan? Amın. Ya ak. Ya hak. Görmedi bize. Görse de öldü artık. Oğlum oraya değil adama vuracaksın lan amına koyayım. Ah. Evet abi gidelim hemen. Deniz anamıza binelim. Deniz anam. Bu ne amına koyayım? Ne diyorum ben? Neydi bunun adı? Denizaltı. Lan boğuluyor lan. Ana kodumun ölecek şimdi ya. Gir hemen gir.
Hey, there they are.
Evet arkadaşlar polisler tarafından yakalandık. Ay amına koyayım ya. Evet arkadaşlar burada kamera açım nasıl olmuş? Beğendiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Beğenmediyseniz değiştirelim. Siz bilirsiniz yani, size belki sizin için daha iyi olur diye değiştirdim. Neyse geçelim abi, bizi bırakıyorlar buraya.
It's around the corner, past the shipyards.
Tıra yüklediler. Şimdi eve saklamaya gidiyoruz arkadaşlar, onu evde görüşürüz o zaman.
You're sure it'll be okay there?
Sure.
All right. If you're wrong, I'll eat your sweetmeats.
Tıra geri bin diyor.
Now get out of here.
Ne oluyordu?
Tam burada kalıyor arkadaşlar. Bizim sıradaki görevimiz. Ya buradan uzaklaş mı diyor. Uzaklaşalım o zaman kardeş. Tamam. Şimdi arkadaşlar. Bu ne acaba? Bunu merak ediyorum. De oraya gidelim bakalım. Kardeş selamünaleyküm.
More uptight.
Aa bizim... Oy,
Whatever.
amına kodum çocuğu. Hayırdır lan?
This is gonna be a blast.
Bakalım silah çıkarınca da böyle yapabilecek. Oo yapıyor ha. Oğlum. Evet arkadaşlar geldim. 4 yıldız olduk. Polis yerine girmek zorundaydım. Ay vay vay ölüyoruz amına koyayım. Neyse. Buradan bir kargo uçağı kaçırmamız lazım arkadaşlar. Evet ilerliyoruz bakalım. Tank falan gelmez inşallah hemen. Oğlum öleceğiz amına koyayım, bir durun ya. Evet bu arkadaşlar çalacağım şey. Bas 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 bas. Kalkmamız lazım. Allah belanı. Arkadaşlar vurulduk. Allahu Ekber. Yapma be. Yapma be. Atla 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 atla. Aman sikim. Hayır. Patlama sakın. Evet. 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 Trevor'ın son hali arkadaşlar. Yıkılmadım. Ayaktayım. Nerede bu? Ne var? Aman kodumun helikopteri ha. Sabahtan beri arkamızdasın ya.
Wheels he makes. Michael don't on blasted.
Arıza. Arızalı. Kalkmadı amına koyayım. Amına koyayım. Ne kalkmadı ya. Neyse sakinim. Ya deneriz abi, hiç sıkıntı yok. Ha lan buraya kadar getirmiş ha. Evet abi gidiyoruz bakalım.
This is a big bird. Michael really?
Neyse arkadaşlar çok şımardık. Hadi gidelim bakalım.
How you doing, Trev?
Fine! For a guy who just went into an air base and...
Helikopterimizi getirdik. Mission Passed. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki görevimiz, bakalım bizi neyi bekliyor kardeş. Şuradaki 2-3 görevi yapsam mı ki ya? Şuralara bir gideyim bakalım arkadaşlar.
No, nowhere.
I got a knot the size of a baseball in here, all right? Needs a little, loosening up, all right?
Oh.
Massage me, motherfucker! Good, good.
Oha. Lan Trevor var ya.
Oh.
Trevor's hard at work, huh?
<laughs>
Where's the surrogate child?
Who?
Neyse arkadaşlar, görevimiz başlasın o zaman.
Sandy Shores Airfield for
Franklin ile Michael'ı geçtik. Arabaya mı bineceğiz kardeş? Hadi baba.
Sandy Shores. That's quite a distance.
Arkadaşlar 3 kişilik görevimiz başlasın o zaman.
What's with this guy?
Hadi bakalım, oraya gidince görüşürüz.
Man, I didn't realize we was going all the way out there either. I've been told your generation are...
If you want out,
And here's my submarine! Floyd, wait! Stand by the hangar.
Evet arkadaşlar, tekrardan geldim. Görevimizi bayağı bir tamamladık. Şimdi Mervitler var. Mervitleri öldürüyoruz. Kardeşim kaç kişisiniz ya? Göremiyorum ki. Oha. Oğlum ne alaka helikopter? Tamam, bunu da düşürdük. Kaç kişisiniz lan? Mermiler bayağı güçlü bu arada. Düş kardeş. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Eyvah.
Hey, I think that's all of them for now. All right.
Evet.
Keep on going to the airstrip.
Evet arkadaşlar, helikopterin üzeri hasar aldı. Sıkıntı yok kardeş, gideriz.
What was that, T?
Oğlum helikopter kalkmıyor, nereye gidiyoruz?
I told you, that was Merryweather.
Alo helikopter.
Those choppers, and that ain't normal private security guards.
Allah belanı versin helikopter. Baksana.
Yeah, you're right. I have it on good authority that they're actually a lizard army who've taken human form to do.
Evet evet. Şöyle kardeşim bıraktık. Adam ters döndü. Bağırma lan milletin için. Abi ne oluyor? Oyun öldü. Oyun öldü arkadaşlar. Ama niye sarhoş gibi lan gerçi. Abi sallandı giderken dayı. Neyse arkadaşlar, o zaman bu bölümümüzün burada sonuna gelelim. Malzemeleri getirdik. Bir sonraki bölümde de gemi patlatma görevini yaparız büyük ihtimalle. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.